Merhaba İkizler Burcu. Bugün sizin için Eylül ayına dair bir ilişki açılımı yapacağım. İlişki dediğimizde hep belirtiyorum. Muhatabınız bir iş ortağı, bir dost, bir kardeş, bir anne, baba, çocuk, ev hayvanınız, kendiniz, romantik partneriniz hepsi olabilir. Bu bağlamda beni dinlerseniz çok sevinirim. Evet, yani muhatabınız her kimse bu karakterle olan ilişkinizde bir türlü iyileştiremediğiniz bir sıkıntı var gibi görünüyor. Yani ama bunu gerçekten <laughs> istiyorsunuz. Yani böyle bir problemi aşmak, bir sorunu artık kapatmak. Ya bir kalp kırıklığıysa bu, bir haksızlıktıysa bu. Yani artık siz buradan hakikaten iyileşmek istiyorsunuz. Ve bunu çok, yani kaybettiğiniz şeyi ya da yeniden kazanmak istiyor olabilirsiniz. Ve bunun için çok etik de davrandığınızı düşünüyorum. Yani iyileşmek için bir mücadele var. Belli ki ve iyileşmeyi gerçekten isteyen bir tarafınız var. Ama bir şeyler de sizi hala aşağı çekiyor ya da zorluyor olabilir. Karşı tarafın size karşı hissiyatı kılıç onlusu ters geldi. Bence bu karakter de aslında birçok bakımdan kalbi kırılmış, kayıp hissetmiş. Yani hala bir şeylerin yasını tutma duygusu vardıysa eğer, yani bunu aşmaya çalışıyor. O da öyle bir yerde gibi <laughs> görünüyor. Yani ne yaşandıysa burada iki tarafta birbirine hasar vermiş, kalbini kırmış ve üzmüş gibi görünüyor. Yani bazen tabii değnek, pardon, para, pardon, kılıç onlusunun böyle kısa süreli yatırımlar, kısa süreli iyileşmek için yapılan hareketler gibi anlamlara da gelebilir. Yani hani derin bir iyileşme değil de tabii ki buradaki kartın çevresindeki diğer kombine olduğu kartlara da iyi bakmak lazım. Fakat şu anda bence düz anlamıyla, yani çok metodik bir şekilde baktığımda kılıç onlusunun ters gelmesi, yani bir fayda sağlamak için, iyileşmek için efor sarf etmektir. Ve bir şekilde hani hayatında avantajları yeniden yaratmak için, iyileşmek için harekete geçmiş bir insan enerjisi verir. Çünkü büyük bir yıkım yaşanmıştır yani burada artık. Hani kılıç onlusu büyük bir yıkımı temsil eder arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani büyük bir kaybı, yokluğu, acıyı, yası, büyük bir hayal kırıklığını temsil eder. Bu karakter yavaş yavaş hani kendini oradan çıkartmaya çalışıyor diyeyim. Şimdi size olan algısı, bu karakter sizi bir değnek kraliçesi. Yani böyle bağımsız, tutkulu, zeki, hayatla dans eden, hayatı seven, böyle hayatta hayalleri, idealleri olan bir insan olarak görüyor bana kalırsa. Sizin bu karaktere olan bakış açınızsa adalet kartı ters geldi. Yani siz bu insanın iyi niyetini sorguluyor olabilirsiniz. Kötü niyetli buluyor olabilirsiniz. Güvenmiyor olabilirsiniz ve size adaletsizlik, haksızlık yaptığını düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi bu karakterin size dair beden enerjisi, yani içindeki, yani kendi bile bilinçli olarak farkında olmayabilir bu duygunun. Hissiyatı nedir ona bakalım. Yani hani birinin yanında bedeninizin nasıl hissettiğine dair bir açılım. Evet, güneş. Yani güneş kartı tarottaki en güzel karttır arkadaşlar. Yani siz bu insanın hayatını aydınlatan birisiniz. Yani siz onun mutluluk kaynağı olabilirsiniz. Işık veriyorsunuz sanki, sıcaklık veriyorsunuz siz bu insana. Bakalım sizin bedensel hissiyatınız ne? Siz bu karakteri çok güçlü, kontrollü, otoriter, böyle hani çok böyle maskülen de bir figürdür bu, bilmiyorum. Yani benim izleyicilerimin %68'i kadın. Tabii yani burada bir genellemeyle gitmek istemiyorum ya da işte o ben cinsiyete çok böyle binary, yani ikili bir yerden de bakmıyorum açıkçası. Çok biyolojik baktığımı söyleyemem açıkçası. Yani kadın erkek düzleminde sadece okumak istemiyorum ama dişil eril enerjiler, yani hani o spiritüel dolayımıyla İmparator kartını burada yorumlamak istiyorum. Yani toplumsal cinsiyet kapsamında değil. Ya siz bu karakteri böyle hani lider özellikleri olan, ne istediğini bilen, otoriter, yani işte ve bu dişil enerjiler ya da eril enerjilere hepimiz girip çıkabiliriz. Kadın erkek, bu sadece onlara mahsus bir şey değil yani. Ya siz bu karakteri güçlü bir insan, otoriter bir insan, kontrollü, ne istediğini bilen, hayatta belli yerlere gelmiş biri gibi görüyorsunuz bana kalırsa, yani hissediyorsunuz ve bence bu karakter size kendinizi de güçlü hissettiriyor. Yani bu insanın yanında olmak sizi de güçlü hissettiriyor. Yani siz nasıl bu insanın hayatına bir ışık gibi, güneş gibi doğuyorsanız bu karakter de size bir güç, bir otorite, bir böyle bir hani yapabilirlik, edebilirlik, daha kuvvetli hissettiriyor bana kalırsa. Şimdi sizin bu karaktere dair göremediğiniz bir enerji varsa bu nedir? Onu açalım. Evet, yani siz bu karakterin belki bazı bakımlardan mental blokajları olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü kılıç sekizlisi ters geldi. Kılıç sekizlisi geldi. Fakat aslında bu karakter aslında bence mental blokajları çoktan aşmış bir yerde, özgürleştiği ya da bu blokajlardan özgürleşmeye adım attığı ve belki de özgürleştiği bir safhada şu anda, öyle söyleyeyim. İyileştiği bir yerde, yani kendi kendini sıkıştırdığı, işte prangalara vurduğu, özgür hissetmediği yerler vardıysa buralardan özgürleştiği bir yerde. Bu karakterin size dair göremediği bir enerji ne olabilir? Evet, siz de artık böyle kupa yedilisi ters geldi. Yani kupa yedilisi düz gelse şey derdim, yani siz hala bazı kafa karışıklıkları, yanılsamalar içerisindesiniz derdim ama hayır, siz şu anda neyin ne olduğunu gördüğünüz bir yerdesiniz. Daha gerçekçi bakıyorsunuz bence bu karaktere ve bu ilişkiye. Şimdi bir tane de Şey için aşılması gereken zorluk nedir sizin için? Bunun için bir kart çekmek istiyorum. Güneş kartı ters geldi. Siz bu karaktere, bu ilişkiye, bu meseleye çok umutsuz bir yerden bakıyor olabilirsiniz. Umudunuzu kaybetmiş olabilirsiniz. Yani artık hani nasıl toparlayacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Yani neşenizi kaybetmiş olabilirsiniz. Yani biraz aslında bu ilişki hasebiyle. Fakat şöyle söyleyeyim, aslında zorluk burada tekrar o neşeye, umuda, pozitif düşünceye, o iyimserliğe, optimizme geçebilmek gibi görünüyor. Bunu yapmanız sizin için en sağlıklısı olacaktır. Yani sadece bu ilişkiyi bir kıvama sokmak, bir kapsama sokmak manasında söylemiyorum. Bence bu sizin kendi mental, fiziksel ve manevi sağlığınız ve iyileşmeniz için gerekli gibi görünüyor. Çünkü diyorum ya, burada gerçekten iyileşmeye ihtiyacınız var. Kılıç dörtlüsü ters geldi. Gerçekten artık iyileşmek için bir yol arıyorsunuz ama bunu nasıl yapacağınızı bilemiyorsanız söylüyorum, daha pozitif olmalısınız. Umutlarınızı yeniden yeşertmeniz gerekiyor. Bu karakterle umutlarınız yeşermek zorunda değil. Mesele bu karakter değil. Ya sizin hayat enerjinizi yeniden oluşturmanız gerekiyor bana kalırsa. Şimdi bir tane de karşı tarafın aşması gereken zorluk ne? Evet. Karşı tarafta İmparatoriçe kartı ters geldi. Demek ki yani biraz daha duygusal yaklaşmayı öğrenmesi gerekiyor bu karakterin bence. Biraz daha böyle doğurgan, verimli, yaratıcı, yani kalbin gözüyle hayatı değerlendirmeye geçmesi gerekiyor. Fakat aksine bu insan sanki böyle bir ne derler, bir atalet içerisinde ve böyle konsantre olamıyor, kaygıları var ve böyle çok ya sadakatsiz de hissediyor olabilir. Yani öyle tarafları da vardır aslında İmparatoriçe kartının ters gelmesinin. Ve belki maddi kayıpları da olan bir insan yani, ya da maddi manevi bazı kayıpları hisseden ve yani o maddi manevi yeterli kaynakları kendisinde görmüyor olabilir. O donanımda görmüyor olabilir sizinle olan bağlamında arkadaşlar. Yani daha bir imparatoriçe gibi davranması lazım aslında. Daha böyle hani dişil enerjilerini kullandığı, aksiyon aldığı, doğurgan, kendi gücünün, varlığının farkında. Yani iyi bir anne gibi, şefkatli bir anne gibi, şefkatli bir eş gibi. Daha böyle dediğim gibi yani böyle hayata pozitif enerjileri verebilecek bir enerji içerisinde olması gerekiyor sanki. Sizle olan zorluğunu aşabilmesi için ya da sizle olan ilişkisinden kaynaklanan bu hasarı kendi içinde en doğru şekilde tekrardan dolaşıma ve dönüşüme sokup sağlıklı bir yere götürebilmek için. Fakat yani ters geldi. Demek ki o da biraz daha bu enerjilere geçmek konusunda sıkıntı yaşıyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu karakter sizin hayatınıza ne için, neyi öğretmek için gelmiş olabilir? Ona dair bir kart çekmek istiyorum.
Evet, kader çarkı geldi. Aslında ben bu kartı az önce Koç burcu için açtım. Ve Koç burcun aklındaki kişiye dair de bu kart geldi. Bilmiyorum bir koçla mı muhatapsınız fakat bu kader, yani bu kart size hayatın sürprizlerle dolu olduğunu anlatır aslında. Ve böyle büyük dönüşümlerden geçtiğiniz bir evrede olduğunuz bir yerde olabilirsiniz hayatınızda. Ve bu karakter de belki o dönüşüm için çok önemli bir karaktermiş. Yani bu karakter size sanki kaderi, inancı, kendi gerçekliğinle, doğanla, hakikatinle, naturanla uyumlu bir şekilde yaşamayı ve böyle hayatta büyük dönüşümlerin, değişimlerin, başlangıçların ve bitişlerin olağan olduğunu hatta öğreten bir karakter olabilir arkadaşlar. Ve size bir hayat dersi vermek için girmiş sanki bu insan hayatınıza. Yani kendinizle ilgili bir şeyi anlamanız için gelmiş diye düşünüyorum bu karakter. Ve bu bence hani kendinizle ilgili, kendi doğanızla ilgili, olduğunuz kişiyle ilgili bir şeyi, hayat amacınızı, nerede durduğunuzu ilişkilerde, nasıl bir karakter olduğunuzu ve nasıl bir karakter olmak istediğinizi belki anlamanız bakımından size bir yol gösterici olarak gelmiş bu karakter bana kalırsa. Yani sizin için böyle bir turning point deriz ya, yani böyle bir dönüşüm noktasını temsil eden bir karakter. Yani çok kritik bir insan bence. Ve ama o kadar kritik ki size diyorum ya, yani kendi hakikatinizi, kim olduğunuzu, nerede durduğunuzu aynalayan bir insan olmuş bana kalırsa ya da insan şu anda. Şimdi bir de bir yol gösterici kart çekmek istiyorum sizin için. Savunma, yani koruma kartı geldi arkadaşlar. Ki bu da nedir? Ay destesinden gelen bir kart. Yani burada bence ki birinci kart ay destesinden, yani güvenlik destesinden, yani direkt Koç burcunu temsil eden bir kart ki tekrar keza <laughs> söylüyorum. Koç burcu ile ilgili bir şey mi var burada diye düşünüyorum ya da karşı taraf Koç burcu mu ağırlıklı olarak ya da haritasında öyle ağırlıklar mı var ya da Koç ayında, yani Koç burcunun doğduğu ay Nisan, işte Mart sonu sanırım, o dönemde yaşanan olayların, yani o dönemde başlayan bir süreç olabilir bu. Yani Nisan ayında başlayan bir süreç olabilir bu ya da işte bu farkındalıklar Nisan ayında size akmaya başlamış olabilir. Ya irade kartıdır bu arkadaşlar. Yani bir irade göstermeniz gerekiyor. Korumanız gereken şeyler var.
Yani karşı tarafa bazı bakımlardan empati, sempati duyuyor olabilirsiniz. Hak verdiğiniz yanları, tarafları olabilir. Sevdiğiniz, önemsediğiniz güzel yanları olabilir. Fakat burada terazinin dengesini şaşırtmamak lazım. Yani o hakkı kendi hakkınıza girerek vermemelisiniz karşı tarafa, öyle söyleyeyim. Kendi pozisyonunuzu ve duruşunuzu, hakikatinizi de korumanız gerektiğini düşündürüyor bana bu kartın burada belirmiş olması. Yani hala belki ya bir şeyleri korumanız gerekiyor. Savunmanız gerekiyor. Ya ve burada böyle çok maternal de bir içgüdü var sanki. Yani kendi geleceğiniz için ve belki bir ailenin geleceği için burada defansı sürdürmeniz, savunmayı sürdürmeniz gerekiyor diye düşünüyorum ben arkadaşlar. Yani bir konuda sorumluluk almanız gerekiyor olabilir bir şeyleri korumak için. Ya da kendi hakikatinize, kendi değerlerinize sahip çıkmak için bu karakterle olan ilişkinizde diye düşünüyorum. Yani çünkü ya bazen böyle vardır ya, travma bağı dediğimiz ilişkiler girer hayatımıza. Bazı insanlar gelir ve kendimizle ilgili bize bir şeyler gösterir. Neyi iyileştirmemiz gerektiğine dair, ki kılıç dörtlüsü de bence burada onu gösteriyor biraz. Neyi iyileştirmeniz gerektiğine dair bir takım aynalamalar yapmış ve çok kritik aynalamalar olabilir bunlar sizin için. Çok önemli bir insan olabilir. Yani ve çok gönül bağınız olabilir. Yani bu karakteri size çok güçlü hissettiriyor olabilir bu karakter ve bu bakımlardan da sınırlar çizmek konusunda yer yer sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Fakat Eylül ayı için en azından bu ayın enerjileri içerisinde kartlar size konumunu koru diyor. Pozisyonunu al ve kaplumbağa kartı geldi arkadaşlar. Yani Eylül ayında hiçbir şeye acele etmeyin, hiçbir işe girişmeyin. Bir meseleye, bu insana yatırım yapmayın. Çok yavaş ilerleyin derim ben. Dediğim gibi pozisyonunuzu korumanız gereken, kendi hakikatinizi yaşamanız ve kendi hakikatinize sahip çıkmanız gereken bir ay bu karakterle olan ilişkinizde bence. Bir de içinizdeki çocuk için bir kart çekeyim. Sevginin seni yönlendirmesine izin ver. Bugün dünyadaki iyiliği görmeyi seç. Evet, yani şöyle söyleyeyim. Bir kere bu karakter bence sizin o içinizdeki hani güneşsizliği, güneşsiz taraflara güneş olmuş. Öyle söyleyeyim. Yani ışıksız taraflarınıza ışık tutmuş. Güçsüz taraflarınızı beslemiş. Pardon, güçsüzlüğünüzü unutmanıza vesile olmuş. Ya da o ışıksız, ışık tutmak istemediğiniz gölge taraflarınızı unutmanıza ya da onlardan kaçmanıza vesile olacak enerjilerle gelmiş olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, daha açık konuşamadım sanırım. O kadar güçlü hissettirmiş ki sizi bence ve uzun zamandır da belki öyle güçlü hissetmiyorduysanız O güce böyle hani tutunuyor. Bedeniniz çok tutunmuş olabilir. Ama asıl mesele burada sizin kalbinizle ilgili onarmanız gereken bir şey var. Hayata dair umudunuz, inancınız, ümitlerinizle ilgili onarmanız gereken bir şey var. Ve bu karakter size bunları göstermek için gelmiş. Ve hakikatiniz neyse bu karakterle olan ilişkinizde, nerede durduysanız, duruyorsanız şu anda bu pozisyonu korumanız gerekiyor. Yani sizin istediğiniz şu anda bence yani bir, nasıl söyleyeyim, büyük dönüşümlerden geçecek bir yerde değilsiniz sanki. Şu an kendinizi tazelemeniz, hayata olan inancınızı yavaş yavaş yeniden oluşturmanız gereken bir evrede gibi görünüyorsunuz. Ve bunu da böyle hani bir kaplumbağa hızıyla yapmanız bile gerekebilir diye düşünüyorum. Yani çok acele etmeden yavaş yavaş kendinizi onarmak, kendinize bakmak ve böyle hani kendinizi temellendirerek ilerlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yani kendi hikayenizi söylemekle yükümlüsünüz, mükellefsiniz arkadaşlar. Ve kendi hikayenizi, kendi gerçekliğinizi yaşamakla mükellefsiniz. Yani tabii ki hayatımıza giren insanlar bizi güçlendirebilir, mutlu hissettirebilir, neşe verebilir, hayatımıza güneş, ışık getirebilir. Ama o kaynağı biz kendi içimizde önce kendimiz için tesis edebilmeliyiz sanki. Daha böyle barışçıl bir yerden, daha verimli, yavaş yavaş ve böyle hani bu yolculuğa devam etmeniz gerekiyor. Yani kendinizi, kendi değerlerinizi, arzularınızı, isteklerinizi koruyarak, kendi tercihlerinizi yaşayarak, sevgiye de tabii ki güvenerek, yani sevginin de yolunuzu aydınlatmasına izin vererek burada kendinizi, kalbinizi onaracağınız bir süreçtesiniz bence Eylül ayında. Bu karakter dediğim gibi hangi yaralı yerlerinize, hangi ağrılarınıza ışık tuttuysa işte oraları görün, oralardan iyileşmeye çalışın. Çünkü asıl iyileşmesi gereken yerler onlar gibi görünüyor. Ve bu sizin temellenmeniz için yani yol gösterici olan şey bu karaktere duyduğunuz sevgi de olabilir keza. Fakat hala dediğim gibi bazı korunması gereken pozisyonlar var. Bir seçim yapılmış ve yapılıyor olabilir. Bu seçim sizin için en korunmacı, korumacı, kendinizi, ailenizi ve değerlerinizi savunan bir seçim olmuş veya oluyor olabilir. Oradan geri adım atmayıp iradeyi göstermeye devam etmeniz ve kendi kalbinizi iyileştirmek için bu yolda evet mücadeleye devam etmeniz gerekiyor gibi görünüyor sevgili İkizler Burcu. Şimdilik burada keseceğim. Umarım pozitif anlamları ya da yansımaları, yankıları olur hayatınızda bu açılımın. Sevgiler, hoşça kalın.